Gül ile kül arası yol. Ölüyordum, korkuyordum karanlıktan. Kuşlar çırığından çıkıyordu seher vakti yanağında. Ben gibi bu gökyüzü giderek kararıyordu. Çığlığım uzağa düşüyordu. Hatıralar dinmez birer acı. Her biri bir boşluğu doldurur. Sen yoktun içinde, yoktu. Annemin duaya kalkan elleri, gidenler geri gelir miydi? Ki bir atın salınan yelesine ne çok kanıyordum. Denizin ortasında firavun, bir yanım sendin oysa, ötesi suyun içilmez acısı. Asada kazılı izdi adın, düşerdi ağaçtan yaprak. Gül devşirmeye giderdik, ah kılıcıyla sinemi delerdin. Beni binlerce dikenin gülüşüne ekerdin. Halbuki sen bir gülün kırmızı rengi kadar ne çok güzeldin. Bir baksan diyordum, kırılganlığım kanatlanırdı. Bağışlanırdı ıstıraplı hallerim. Belki de batmazdı mülteci taşıyan gemiler. Yüreğimin kuşatılmış köşe başlarına beklenen Mehdi inerdi. Cürme boyanmış her şehir, Selahaddin bekler Kudüs olurdu. Bir görünsen diyordum, ayaklanırdı ağır kalmalarım. Görünür kervanlara ufuk, sapanımda taş, gül olurdu. Ağaçta yapraklar çoğalır ve ikimiz balçıktan insanlar birbirimizi sevebilirdik. Şimdi yüreğin hırçın çöl, sarışın bir çarşaf gizemi, bakışlarından artan küller, gül zar eylemeyecek alemi. Kendimi senden dinlerken tutup da bir testiye hapsettin nehrimi. Ah harabatım yabanım, bil ki hiçbir kadını öpmedim kalbinden. Yol göstermedim yağmur bulutlarına, hep susarak okudum göğün yüzünü. Kaçıp kaçıp sığındım, her geceyi sen bildim. Ondandır artık ben gül ile kül arası bir yol başında durup ebabilerin yasıma gelmesini bekliyorum.